Merhaba arkadaşlar, adım Yavuz Selim Şekeroğlu. Bugün Yusuf Has Hacip Ortaokulu'nda din kültürü ödevim için babamın arkadaşlarına e, röportaj yapacağım. Dört büyük melek, melekler hakkında ve diğer melekler hakkında sorular soracağım. İlk Ali amcamla başlıyorum. Ali amca, Cebrail'in görevi ne?
Cebrail'in görevi, Cebrail'in görevi Peygamber Efendimiz'e ve diğer peygamberlere vahiy getirmektir. Allah'ın emrettiği emirlerini vahiy yoluyla peygamberlerimize, tüm Hazreti Muhammed son peygamberimize ve önceki peygamberlere getiren Cebrail Aleyhisselam'dır. Onun görevi budur.
Doğru. Muhammed abi, İsrafil'in görevi ne?
İsrafil sure üfler, o sure üflediğinde kıyamet kopar. Onun görevi odur.
Doğru abi. Ee, Semih abi, şimdi sana Mikail'i soracağım.
Evet abi.
Mikail'in görevi nedir abi?
Mikail Aleyhisselam'ın görevi daha çok doğa olaylarıyla alakalı diyelim. Ee, yeryüzüne yağmur indirmek, işte rahmet indirmek, bolluk, bereketlik gibi anlamı.
Yani rız- rızkıyla ilgilenen bir melek.
Evet. Rızık.
Rızkı.
Rızkı.
Hı hı.
Yani benzeri işte. Gibi gibi. Su zaten rızıktır, rahmettir, berekettir.
Yani.
Su hayattır. Su olmazsa olmaz hiçbir şey.
O zaman son son meleğim olan Azrail'e babama, babama soruyorum.
Ver ben çekeyim.
Baba, Azrail'in görevi nedir?
Azrail'in görevi tüm canlıların yaşamını sonlandırmak. Yani diğer ismiyle ölüm meleği anlamına geliyor. Tüm yaşayan canlıların canını, canını alan melek.
Beyvan ablamıza da e, Kiramen Katib'in meleklerini soracağım. Beyvan abla, Kiramen Katib'in melekleri hangi görevle e, şey yapıyordur? Hangi görevleri yapıyordur?
Kiramen Katibin sağ ve sol omuzlarımızda bulunan amellerimizin iyi mi ya da kötü mü olduğunu kayıt altına alan meleklerdir.
Doğru abla. Şimdi de Zeynep ablamıza soruyoruz. Zeynep abla, men- Münker ve Nekir melekleri hangi görevle e, şey yapılmıştır? Hangi görev verilmiştir?
Kabirde sorgu yaparlar.
Doğru. Şimdi de Gülsüm ablamıza soruyoruz. Gülsüm abla, rahmet melekleri e, görevi nedir?
Ee, Allah Allah'a dua ederler insanlar için. Zor durumda olan insanlar için dua ederler. Allah'a insanların bağışlanması için ayrıyetten dua ederler.
Hı, doğru. Şimdi Alime hafıza meleklerini soracağım. Alime, hafıza meleklerin görevleri nedir?
Ee, insanların önde ve arkasında bulunan, onları kötülüklerden koruyan meleklerdir.
Doğru.